Çekil! Şey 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 ya, şey yani bir Yani topluyoruz, yarım oluyor. Yani mecburen git gel yapmak zorundayız. Kimi geliyor gitsin. Hayır kimi geliyor kimi gidiyor. O yüzden biz şey bak yani Sezon başladı şu anda. Hani kalabalık sezona çok iyi başladık yaklaşık 5000 kişiyle yerli ve yabancı turistlerle 5000 kişilik bir organizasyonla başladık. Su şu anda çok güzel. Rafting için de uygun. Her yaşta da yapabilir şu anda. Böyle devam eder zaten. E, bunun gibi yaklaşık e, 13-14 tane daha büyük organizasyonlarımız var. Sezon boyunca. Melen üzerinde raftingden hariç zipline var. Ve e, nehir kenarında kamp organizasyonları var. Ama yani ama çoğunlukla rafting daha gündemde. Bu gidişte sezon e, yaklaşık 7-8 ay daha devam eder. Yani rafting macera... Rafting, bir tek rafting değil. Düzce çok güzel bir yer aslında. Yani rafting bitse de kamp olayı bitmez yani. Düzce gerçekten Düzce'ye çok rağbet var. O yüzden bitmez yani. Macera tutkunları 8 ay boyunca bu melenin tadını alacaklar. Bayramı. iki günlük festivale katıldık. Gezgin Türkiye'nin uygulamış olduğu bir festival vardı şekilde beraber kampa geldik. Rafting yapacağız. <laughs> Daha önce yaptınız mı? Daha önce yapmadık ilk defa. Çok, çok eğlenceli anladım. çok yani çok eğlenceli olduğunu söylediler. Biraz ıslanacağımızı da söylediler. Keyif alacağız. Biz çok eğlendik. İki gününe gelmiştik. Bugün son günümüz. Yani gideceğimiz için üzülüyoruz. Herkesi bekliyorum. Çok değişik e, ortam. İnsanlar aile gibi e, kaynaşıyorlar. Unutulmuş olan komşuluk duygularını burada keşfettik. E pek uyarım sadece çevreye duyarlı olmaları. çöpler çöplerini yerlere atmamaları bu şekilde.